Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, güzel bir ormanın kalbinde yaşayan minik bir ceylan varmış. Bu ceylanın adı Papatya'ymış. Papatya pırıl pırıl beyaz tüyleri ve büyük, masmavi gözleriyle ormanın en sevilen canlısıymış. Papatya her sabah erkenden uyanır, çiçeklerle dolu vadilere doğru koşar ve oradaki papatyalara selam verirmiş. Papatyalar da ona gülümser, sabah rüzgarıyla dans edermiş. Ancak bir gün ormana tuhaf bir sessizlik çökmüş. Ne kuşlar ötüyor ne de rüzgar yaprakları oynatıyormuş. Papatya bu duruma çok şaşırmış ve arkadaşlarını bulup ne olduğunu öğrenmek istemiş. İlk olarak en yakın dostu olan sincap Fındık'a gitmiş. "Fındık, neden bu kadar sessizlik var? Herkes nereye kayboldu?" diye sormuş.